Asya nereye gidiyorsun?
Anne kedimi dışarı götüreceğim.
Benden izin almadan mı?
Evet.
Hayır götüremezsin Asya.
Anne götüreceğim, götüreceğim.
Ama bizim kedimiz dışarıdan korkuyor.
Hayır kalkmıyor. Memoş
Bak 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 kaçtı kaçtı kaçtı. Aa tasmasını da takmış. Işık gitmek istiyor musun sen?
İstiyor. Bak miyavladı.
Asya ya.
Gideceğiz biz açıyor.
Asya ama onu dışarı götürme.
Hayır götüreceğim.
Korkar o ama.
Götüreceğim.
Nereye götüreceksin? Parka mı götüreceksin?
Evet parkta salıncakta sallayacağım. Kaydıraktan kaydıracağım.
Ya kaybolursa?
Kaybolmaz tutacağım. Ada da benimle gel.
Ama ya tasması koparsa?
Kapmaz kapmaz o. Hatta adayla birlikte gideceğiz.
Ada, sen de mi gideceksin?
Efendim? Evet.
Geleyim mi? Müsait misin?
Evet.
Neredesin? Nereye gidiyorsunuz siz böyle? Giyinmişsiniz. Ada bana da haber vermiyorsunuz ya.
Bir şey olmaz anne.
Benden neden izin almıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak bir de gloss sürüyor ya.
Gel hadi. Anne gel.
Ya benden neden izin almıyorsunuz?
Anneciğim ışığı götürebilir miyiz? Al izin, izin aldım şimdi.
Işık.
İzin almıyorsun dedin değil mi? Anne ışığı götürebilir miyiz? Bitti gitti.
Bak kuyruğunu sallıyor. Bak hoşuna gitti onun.
Anne bak ışığı götürebilir miyiz? Işık.
Hayır götüremezsiniz.
Götüreceğiz.
Hayır götüremezsiniz.
Anne sordu, izin aldı.
Kaybolur.
Evet.
Abi ben izin vermiyorum ama.
Bana ne?
Gel Işık biz gidelim.
Bak ya.
Sen kucağına ben tasmasın.
Bak bak bak.
Koş hadi orada koş.
Dur dur dur.
Bakayım. Işık gitmek istiyor musun? İstemiyor musun?
Evet diyor.
Bunlar seni zorla mı götürüyor?
Bak istiyor. Yok.
Dur bir konuşayım. Bunlar seni zorla mı götürmek istiyor? Sen gitmek istiyor musun parka? Memoş da gelsin mi seninle? E, ama Memoş'un tasması yok Işık.
Yavaşça gel. Yavaş kucağımda taşırım.
Işık. Gidecek misin aşağı? He? Parka mı gideceksin? Kaçma tamam mı? Memoş'u da götürecek misin?
Evet.
Hadi onu da götür o zaman.
Tamam. Ben kucağım.
Ama dikkat edin kaybetmeyin.
Tamam. Ada onu ben de bunu.
Hadi gidin bakalım. Ama Memoş'un tasması yok.
Memoş elimizde tutacağız.
Salıncakta sallayın tamam mı?
Tamam. Hadi. Hadi. Geç. Uy. <laughs>
<laughs>
O zaman biz gidelim.
Bakalım.
Telefonum kaldı.
Dur vereceğim ben sana.
Arkadaşlar şimdi biz indik aşağıya. Memoş burada da ışığı bir türlü kaldıramıyoruz. Işık kalk hadi. Ay düşeceğim. Koş koş koş. Koş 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 koş. Işık gel. Kaldı arkadaşlar ışık böyle. Asya Gil Memoş'un kucağında kalıyor Asya. Memoş Asya'nın kucağında kalıyor. Işık korktuğu için burada. Hadi Işık gel gidelim. Hadi Işık gel. Gel. Gidelim biz parka. Asya kayıyor şimdi arkadaşlar kayacaktan. Işık da burada.
Eğleniyor musunuz Asya? Işık, korktun mu? Arkadaşlar Işık'ın keyfi yerinde. Memoş da orada.
Evet arkadaşlar. Ada ile Asya aşağı inmişti kedileri götürmeye. Şimdi geldiler. Işık. Işık bak geldiler.
Işık gelmiyor asansörden.
Işık. Işık. Işık hadi gel. Işık. Gel aşkım gel. Gel Işık gel. <laughs>
Memoş'la Işık kucak kucağa sağda yattılar.
Öyle mi Asya, çok terlemişsin. Çok oynadınız mı?
Evet.
Asya Memoş'u kucağına aldığı için, Memoş da çok tüylü olduğu için.
Her şunu oldu.
Işık eğlendiniz mi?
Vallahi Memoş çok korktu.
Işık devamlı yattı.
Hadi onlara hemen hemen mama koyalım, mama yesinler. Asya yorulmadın mı sen?